Çocuklara trafik bilincinin aşılanması, farkındalık oluşturulması, trafik işaret ve ışıklarında ne gibi hareket edileceğinin ve karşılaşılan sorunlara ne gibi tedbir alınacağının öğretilmesi amacıyla Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nın yapılması için destek protokolü imzalandı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatıyla Türkiye genelinde yaygınlaştırılan Çocuk Trafik Eğitim Parkı Elazığ'da da faaliyete geçirilecek. Çocuk Trafik Eğitim Parkı için Elazığ Valiliği koordinasyonunda İl Özel İdaresi ve özel bir banka arasında destek protokolü imzalandı. Yapılan protokolün ardından Çocuk Parkı için diğer çalışmalara başlanacağı bildirildi. Elazığ Valiliği tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İçişleri Bakanlığımız tarafından trafik güvenliğine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında elimizde yapımı planlanan Çocuk Trafik Eğitim Parkı destek protokolü İl Özel İdaresi ve Vakıfbank arasında imzalandı.